Juen Pet Market YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size kedi ve köpeklerinizdeki ağız ve diş bakımı için birkaç ürün önerisinde bulunacağız. Kedi ve köpeklerin dişlerini fırçalamak eğer erken yaşta alıştırılmadıysa bazen zor olabilir. Bunun için kullanabileceğiniz diş macunları, diş fırçaları, ağız temizleme çalkalama ürünleri, plak ve tartar oluşumunu önleyen ürünler mevcuttur. Özellikle kediler için de dişlerini temizleyebilecek oyuncaklar da mevcuttur. Bunları da daha sonra size aktaracağız. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi diş macunları ile başlayalım. Diş macunları kediler için, bu özellikle kediler için üretilen bir diş macunudur. Yanında diş fırçası bulunmaktadır. Diş fırçasının ince kısımları ulaşılması daha zor olan kısımlar için genellikle kullanılır. Kedilerin diş yapısına göre, ağız yapısına göre özel oluşumlardır. Diğer gördüğünüzde yine hem kedi hem köpeklerde kullanılabilen ciğerli olan bir ürünümüzdür. Bunların çeşitleri markaya göre değişmektedir. Ciğerli, elmalı çeşitler sunulabilir. Bizim şu anda göstermiş olduğumuz ciğerli bir üründür. Ciğer içeren, ciğer tatlı hayvanları daha çok çekmek için ve ucunda da ufak küçük bir takılabilen aparatı bulunmaktadır. Bu paketin içinden kendiliğinden çıkmaktadır ve gördüğünüz gibi kapağı açıp kolayca ucuna takabilir ve rahat sıkabilirsiniz. Bu tamamen rahat sıkılması amacıyla yapılmış bir aparattır. Şimdi görmüş olduğunuzda kedi ve köpeklerde ağız çalkalama suyudur. Eğer kediniz, köpeğiniz dişlerini kolayca fırçalatmıyorsa, ağzını kolayca elletmiyorsa bunu belirli miktarlarda, üzerine yazan miktarlarda suyuna damlatabilirsiniz. Böylece sizin de işiniz kolaylaşacaktır. Bu da görmüş olduğunuz başka bir markanın yine aynı amaçla kullanılan ürünüdür. Genellikle ağzı çalkalamak için, tartar ve plaklar oluşumunu önlemek için kullandığımız ve elmalı olan bir ürünümüzdür. Bunun da çeşitleri değişiyor. Bu görmüş olduğunuz da yine aynı amaçla kullanılıyor. Tartar ve plak oluşumunu hızlıca gitmesini sağlıyor. Ağız temizliğini kolaylaştırıyor. Kedi ve köpeklerde ortak kullanılan bir üründür. Bunları seçerken kedinizin ve köpeğinizin ağız yapısına, işte kilosuna, ırkına ya da aromasına göre seçim yapabilirsiniz. Şimdi göstereceğimiz ise bu ürünlerin yanı sıra kedi ve yani genellikle aslında kediler için diyebiliriz. Çünkü köpekler bunu genellikle parçalıyor ama kediler bunların içindeki kedi nanelerini kullanıyor. Bu görmüş olduğunuz ürünse özel bir ağaçtan yapılan doğal bir üründür.
Kediler bunu kemirdikçe dişlerindeki tartarlar, plaklar temizleniyor. Bu diğerleri toplu olan, çıngıraklı olan, kedi naneli olandır. Ona göre ayrım yapabilirsiniz seçim yaparken. Çok tercih edilen bir üründür. Özellikle kedi sahipleri dişlerini fırçalatmayan kedi ve kediler için bunu tercih ediyorlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mağazamızı ziyaret etmeyi, internet sitemizden alışveriş yapmayı lütfen unutmayın.